Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi beş Ekim Pazar İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak İzmir programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat beşi çeyrek geçe, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat yedide start alacak. Ben yine her iki altılı program ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar İzmir programı akşam koşacak ki gündüz programı da İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Dediğim gibi akşam İzmir, gündüz İstanbul koşacak. İzmir'in de birinci altılısı arkadaşlar birinci koşuyla beraber saat beşi çeyrek geçe başlamış olacak. Şart dörtlü koşu var. Yamak iki aprantilerine ait dört yukarı Arapları izleyeceğiz. iki bin metre mesafe kumda start alacak. on tane safkanın start alacağı bu koşuyla beraber İzmir'in birinci altılısı başlamış olacak. Burada özellikle etkili koşmasını beklediğim dokuz numaralı Alganhan var. Önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Güzel bir pedigrisi var safkanın ki Algan Bey'in yavrusu zaten safkanda. E, ilk startında çok etki gösterememişti ama son dördüncü oldukça beğendim. Uygun kilolu start alıyor safkan. Bekir Mert Mırık idaresinde start alacak olan safkanın ben etkili bir koşu yapmasını bekliyorum. Sevdiği mesafede start alacak olan safkandan iyi bir koşu gelecektir. Kazanma noktasında en şanslı safkan konumunda değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Rakibi noktasında yedi numaralı Yarımada yine bu mesafeyi sever ki sondan bir önceki yarışını zaten buna yakın bir mesafede kazanmıştı. Arif Okan Pazar'la beraber start alacak olan safkandan da yine etkili bir koşu bekliyorum. Ben de burada özellikle dokuz ve yedi numaralı safkanlar bir tık önde arkadaşlar. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında yine her ne kadar ağır kilolu olsa da gruptan daha farklı bir isim olduğunu düşündüğüm bir numaralı Uçan Karaca yine değerlendirilmesi gereken safkan konumunda şans vermek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Hatta yine beş numaralı Rodriguez'den de enteresan bir yarış gelebilir arkadaşlar günün bu ayağında. Özellikle dokuz ve yedi numaralı safkanlar bende bir tık önde. Bu iki safkan yine kuponumda muhakkak bulunduracağım. Daha sonrasında yerim olursa bir ve beş numaralı safkanlara arkadaşlar günün ilk ayağında şans vermeye çalışacağım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere ait iki yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çimde start alacaklar. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için ben beş numaralı Matrons'un arkadaşlar İlker Soyadı idaresinde bu grubu Ekürüs'ün de avantajıyla beraber geçeceğini düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum ki önemli bir hakim yavrusu olan Safkan özellikle son yarışlarında yine üzerinde İlker Soyad idaresinde etkili yarışlar yaptı. En azından bu gruba nazaran ben bugün için kendisini tanıyan jokey ile beraber start alma avantajı da kullanacak olan düşündüğüm Safkan'ın Ekürüs'ün de avantajıyla beraber etkili bir yarış yapmasını günün ikinci ayağında beş numaralı Matrons'un arkadaşlar İlker Soyad'la beraber geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağı aynı zamanda yedili Plase'nin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartlı iki koşacak. üç yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin üç yüz metre mesafe çimde beş tane Safkan'ın bir araya geldiği bir koşu için ben son yarışını çok beğendim. E, fark yaratan bir safkan olduğunu düşündüm. Güler Zekirüsü'ne ait olan dört numaralı Teskire'nin arkadaşlar yine etkili bir yarış yapmasını, hatta bulduğu müsait grubu değerlendirip kazanmasını bekliyorum. İlk şansı safkanımdır dört numaralı Tezkire. Bekir Mert Mırık idaresi start alacak olan Güler Zekirüsü'ne ait olan bu safkanın dediğim gibi müsait grubu geçecektir diye düşünüyorum. Ben de ilk şansı safkan rakibi noktasında kalitesinin e, oldukça iyi olduğunu düşündüm ama istenen yarışları bir türlü yapamayan iki numaralı Milasberg artık bu tarz bir grupta fark yaratması gerek diye düşünüyorum. Mert Çelik'le beraber etkili koşacağını düşündüm. Safkan'dan etkili bir koşu bekliyorum. Önemli muhakkak değerlendirilmeli. Son olarak da son koşusunu beğendiğim üç numaralı Trak arkadaşlar Fırat Arslan'la beraber şanslı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle dört arkadaşlar, daha sonrasında iki ve üç numaralı safkanların günün bu ayağında şanslı gördüğüm safkanlar olacak arkadaşlar günün üçüncü ayağı için. Günün arkadaşlar dördüncü ayağı koşusu aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağını oluşturuyor bu koşu ki handikap on altı koşacak üç yaşlı İngilizleri uzun mesafe olan iki bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için bilindiği gibi birçok kez verdiğim, çok da beğendiğim bir safkan olan iki numaralı Darkin uzayan mesafe avantajı da kullanarak bence Mekin Mert Mırık idaresinde uygun kilosuyla beraber etkili koşacaktır. Ben de en şanslı safkan konumunda yarış içinde herhangi bir terslik yaşamaması durumunda iki numaralı Darkin'in arkadaşlar günün ilk ayağını kazanmaya en yakın safkan olduğunu düşünüyorum. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim üç numaralı Çima Çima uzayan mesafede Fırat Arslan'la beraber şanslı olacaktır. Son olarak da arkadaşlar her yarışı bir diğerinden daha iyi olan dört numaralı Şirinoğlu hep iyi koşuyor safkan ama bir türlü kazanamıyor. Nevzat Avcı idaresinde start alacak olan safkandan ben yine bugün için etkili bir koşu bekliyorum. Özellikle iki diyorum günün ilk ayağı için, rakibi noktasında üç ve dört numaralı safkanlarında ihmal edilmemesi gerektiği düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı ikide iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda start alacaklar. on tane safkanın start alacağı bu koşu için yine son yarışını çok gösterişli kazanan iki numaralı Sarı Mermi Çetin Taş idaresinde start alacak olan safkan iyi yerlerde bakılıyor. Hazır gireceği bu yarışta etkili bir koşu yapmasını, bir kez daha kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Sarı Mermi bende en etkili ya da en iyi koşmasını beklediğim safkan konumunda arkadaşlar. İhmal edilmemeli, muhakkak kuponlarda şans verilmeli diye düşünüyorum. Bu safkan rakibi noktasında son yarışını kazanan bir numaralı Prime Rainer Bekir Mert Mırık'la beraber ve üç numaralı İzmir'in Dağları da iyi koşularına bir birincilik ekleyebilir arkadaşlar. Müsait grupta şanslı olacaktır diye düşünüyorum. iki numaralı Sarı Mermi çok önceliğim. Bu iki saf, bu safkandan özellikle iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında arkadaşlar dediğim gibi bir ile üç numaralı safkanlardan da etkili güzel bir koşu gelebilir arkadaşlar günün bu ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda dişilere ait bir grupta üç yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu günün bence en zor, en dengeli koşularından biri. Burada dokuz safkan koşuyor ama kim kazansa çok da benim için şaşırtıcı olmaz. Çok denk bir grup olduğunu düşünüyorum ama tabii kilo farklarında önemli olacağını düşünüyorum. Özellikle üç numaralı Lady of Coneco Kaneko arkadaşlar önemli bir safkan. Onur Yıldız'la beraber çok da uygun bir kilo yakalamış. Sevdiği mesafede start alan safkandan iyi bir koşu gelecektir. Bence ihmal edilmemeli. Rakibi noktasında grubun kaliteli isimlerinden Daniel Doctors iki numaralı safkan Kadir Tokaçoğlu ile beraber yine etkili bir koşmasını beklediğim bir Rockmaster yavrusu olan safkan bu mesafeyi sevecektir, değerlendirilmeli. Son olarak da her ne kadar gruptan ağır kiloyla start alacak olsa da grubun bence kaliteli ismi olan bir numaralı Safir Kız Çetintaş idaresinde şanslı olmaya aday diğer bir safkan olarak gözüküyor. Özellikle üç ve iki diyorum. Daha sonrasında bir ama zor bir ayak arkadaşlar. Tuttuğunuz safkanlar varsa günün bu ayağı için sürpriz arama noktasında değerlendirelim. Günün yedinci koşusu aynı zamanda arkadaşlar günün dördüncü ayağına tekabül eden bu koşu kısa vade sekiz koşacak. üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe şimdi izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da iki numaralı King Pinto olacak. Çok beğendiğim bir önemli bir Bursincir yavrusu olan safkan son yarışıyla beraber kendini buldu ki zaten beklenti de bu yöndeydi. Mustafa Çiçek'le beraber start alan bu safkanın son yarışını start problemi yaşamasına rağmen çok gösterişli, çok kolay bir birincilik elde etti. Bugün için artan formuyla beraber kendisini tanıyan jokey Mustafa Çiçek idaresi start alacak olan safkanın ben bir kez daha sevdiği mesafede start alacak olan safkandan etkili bir koşu koşmasını, yarın için bu grubu yine kolay geçmesini bekliyorum. iki numaralı King Pinto arkadaşlar Mustafa Çiçek idaresinde ben de geçilmez günün dördüncü ayağında bu safkan kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün beşinci koşu ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir koşu var. Dişilere ait iki yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu yine dengeli bir koşu gibi gözükse de özellikle arkadaşlar üç numaralı Kızım Ela'dan Muhammed Birbilgin idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Son yarışlarında oldukça formda olan safkandan etkili bir koşu gelecektir. Ben de en şanslı safkan konumunda. Daha sonrasında son yarışın ölçü almadığım beş numaralı Michael Ara Mustafa Çiçek idaresinde değerlendirilmeli. iki numaralı Goguş Adem Şen'le beraber yine şanslı olacaktır. Son olarak da arkadaşlar yine e, burada e, dört numaralı Miss Calypso yine Sinan Özen'le beraber start alacak ekürülerin arkadaşlar yine şanslı olacağını düşünüyorum. Özellikle de dört numaralı safkandan etkili bir koşu gelecektir diye düşünüyorum günün bu ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap on altı bir koşu var. dört yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on üç tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle çok iyi bir koşu çıkarmasını bekledim. sekiz numaralı Kiyaset Mertcan Çelik idaresinde Gobak Bey yavrusundan etkili bir koşu bekliyorum. İyi koşacaktır. Bence ihmal edilmemeli. Rakibi noktasında son yarışını çok beğendim. yedi numaralı Kapıda Mustafa Çiçek'le beraber ve son olarak da arkadaşlar on iki numaralı Gubas Nevzat Avcı idaresinde bence şanslı olmaya aday üç safkan olarak gözüküyor. Yani sekiz, yedi ve on iki numaralı safkanlar ben de öncelikle arkadaşlar bu üç safkanı yazalım. Daha sonrasında yine takip ettiğiniz safkanlar varsa günün son ayağı için arkadaşlar eklemeye çalışalım. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.